Merhaba, ben Göksu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evlilik raporu verilirken hangi testlere bakıyoruz, hangi taramaları yapıyoruz, hangi hastalıklar evliliğe engel, bunlardan bahsedeceğim. Biliyorsunuz evlilik için evlilik raporunu sağlık ocaklarından, aile hekiminizden alabiliyorsunuz. Buraya evlilik raporu almak için geldiğinizde bazı kan testleri yapıyoruz. Nelere baktığımızı detaylı bir şekilde sırasıyla anlatacağım. Öncelikle talasemiden başlayayım. Talasemi diğer adıyla Akdeniz anemisi. Bizim ülkemizde özellikle Akdeniz bölgesinde çok yaygın. Yine ülkemizde taşıyıcı sayısı da çok yüksek oranda. Talasemi taşıyıcısı olduğunuzda kan değeriniz normal insanların kan değerinden daha düşük seviyede olur. Aynı şekilde demir, demir bağlama seviyeleriniz daha düşüktür. Sık sık kansızlık şikayetleri, belirtileri yaşayabilirsiniz. Talasemi taşıyıcısı olmak evliliğe kesinlikle engel bir durum değildir. Dediğim gibi taşıyıcılık hafif kan değeri düşüklüğüyle beraber aslında ağır olmayan bir durum. Asıl ağır durum talaseminin kendisi. Talasemi hastasıysanız bu çok daha ağır bir anemi, ağır bir kansızlıkla seyreder. Hastalar çok sık bir şekilde kan transfüzyonu, kan nakli yaptırmak zorundadırlar. İlik nakline kadar da giden vakalar olur. Maalesef çok zor bir hayatları olur. Hem fiziksel hem de maddi açıdan çok zorlayıcı bir hastalık. Talasemiyi neden tarıyoruz? Dediğim gibi evliliğe kesinlikle engel bir durum değil zaten. Ama evlenecek kişilerin her ikisi de talasemi taşıyıcısıysa bu evlilikten doğacak olan bebeklerin, çocukların talasemi hastası olma ihtimali çok yüksek. Bu yüzden bunu belirlemek adına böyle bir risk varsa bunu tespit etmek için kişilerin talasemi taşıyıcısı olup olmadığına bakıyoruz. Eğer ikisi de talasemi taşıyıcısıysa mutlaka evlilik sonrası, gebelik öncesi genetik danışmanlığa kişileri yönlendiriyoruz. Başka nelere bakıyoruz? AIDS değerine bakıyoruz kişinin. Yine aynı şekilde AIDS de evliliğe engel bir hastalık değil. Buna bakmamızın iki sebebi var. Birincisi kişi hastalığı taşıdığını bilmiyor, fark etmemiş olabilir. İkincisi de evlenecek olan kişilerin AIDS hastası olup olmadığını öğrenme hakları var. Bu sebepten her iki kişiyi de tarıyoruz. Ama dediğim gibi evliliğe engel bir durum söz konusu değil. Yine hepatit B ve hepatit C'lerine bakıyoruz. Bunlar da bulaşıcı hastalıklar. O yüzden bunların da taramasını yapıyoruz. Cinsel yolla bulaşan hastalıklara bakıyoruz. Bunlardan sifiliz evliliğe engel bir durum. O yüzden cinsel yolla bulaşan hastalıklarınızı tarıyoruz. Sifilizin tedavisi var. Aktif sifilizseniz cinsel birliktelik yaşamamanız gerekiyor bulaştırmamak için. Tedaviniz bittikten sonra taramalarınız temiz çıktığında artık sifiliz hastası olmadığınıza göre hem cinsel birliktelik yaşayabilirsiniz hem evlenebilirsiniz. Kişilerin tam kan sayımına bakıyoruz. Bir de kişilerin kan grubunu tespit ediyoruz. Kan grubunuzu yanlış hatırlıyor olabilirsiniz veya hiç bilmiyor olabilirsiniz.
Kan grubunuza bakmak neden önemli? RH uyuşmazlığı, kan uyuşmazlığı varsa bu evlilikten doğacak olan çocukların RH uyuşmazlığına bağlı sıkıntılar yaşamasını önceden önleyebilmek için. Çiftlerden kadın pozitif, erkek negatif olursa bu bir sorun teşkil etmiyor. Ama negatif, erkek pozitif olursa RH yönünden işte burada gebelikte sıkıntı başlayabiliyor. Yine bunun gebelikte ve doğum sonrası RhoGAM dediğimiz ilaçlarla bebeğe ve anneye minimum hasar vermesini sağlayabiliyoruz. Sifiliz evliliğe engel bir durum demiştim. Evliliğe engel bir hastalık daha var. O da aktif bir şekilde tüberküloz hastası olmak. Yine siz tüberküloz hastasıysanız bulaştırıcılığı olduğu için ve tedavisi çok uzun, ağır sürdüğü için kesinlikle evlilik raporu düzenlenmez. Ama tüberkülozun da tedavisi var. Minimum 6 aydan başlar. İlaçlarınızı düzenli kullandığınızda tüberküloz hastalığınız ortadan kalktığında evliliğe engeliniz yok demektir. Bir de SMA'dan bahsetmek istiyorum. SMA sinir tutulumu yapan, kasları etkileyen doğuştan genetik bir hastalık. Ülkemizde eskiden de çok fazla bilinir, görülürdü ama tedavisinin olmadığı düşünülüyordu. Son yıllarda yurt dışında SMA'nın ilaçları ve tedavisi olduğu araştırılıp öğrenildiğinde SMA hastası bebekleri olan insanlar bağış kampanyalarıyla, haber kanallarıyla, sosyal medya kanallarıyla bu hastalığı ve bu tedaviyi duyurdular. Hatta bu kampanyalarla bağış toplayıp yurt dışına gidip bu ilacı almaya başlayan çocuklar, bebekler de oldu. Ve bu şekilde sosyal medyada, haberlerde çok fazla yankı bulması, tedavisinin olduğunun fark edilmesi de Sağlık Bakanlığı'nda bu konuya eğilmesine sebep oldu. Şimdi Sağlık Bakanlığı evlenmek isteyen çiftlere ücretsiz bir şekilde SMA taraması yapıyor. Dediğim gibi evlilik raporu için çiftler bize başvurduğunda SMA taramasını da yapıyoruz. SMA taraması yapmak için her iki çiftten de kan almak gerekmiyor. Sadece erkek bireyden kan alıyoruz. Erkek de şüpheli pozitif veya taşıyıcılık durumu çıkarsa bu defa eşinden de partnerinden de kan örneği alıyoruz. Onda da şüpheli pozitif veya taşıyıcı olup olmadığına bakıyoruz. Kişilerde böyle bir durum varsa da mutlaka genetik danışmanlığa yönlendiriyoruz. Doğacak olan çocuklarının SMA olma ihtimali çok fazla oluyor çünkü. Belki bu evlilik öncesi SMA taraması biliniyor olabilir herkes tarafından ama halihazırda evlenmiş, evlilik raporu düzenlenirken SMA bakılmamış çiftlere de aynı şekilde ücretsiz bir şekilde aile hekimlerinde, sağlık ocaklarında SMA taraması yapılabilir. Halihazırda evlenmiş, yine evlilik raporu düzenlenirken SMA taraması yapılmamış, şu anda gebeliği devam eden çiftlerimize de yine SMA testi taraması yapılabilir.
Üstelik onların gebelik durumu olduğu için öncelikli olarak tarama sırasına alınırlar. Sonuçları öncelikli olarak çıkar. Yine halihazırda evlenmiş, çocuğu olmuş genç çiftlerimiz, tekrar çocuk sahibi olmayı düşünen ama SMA taraması yapılmamış çiftlerimiz de yine ücretsiz bir şekilde SMA taraması yaptırabilirler. Bunun çok fazla kişi tarafından bilindiğini düşünmüyorum. O yüzden bu videoda bundan bahsetmek istedim. SMA dediğim gibi çok popüler olduğu için artık çoğu insan tarafından araştırılıyor, merak ediliyor. İnsanlar SMA hakkında çok fazla bilgi sahibi oldular. Kısaca bahsetmek istiyorum. Yani bebeğinizin SMA'lı doğacak olması ne demek? Neden bunu tarıyoruz? Bundan da bahsedelim. Dediğim gibi SMA kasları tutan bir genetik hastalık. Kasların hareket etmesini sağlayan sinirlerin bir şekilde gelişmemesi. 4 tipi var. Yani 3 ile 4 arasında değişiyor literatürlerde. Burası önemli değil. Önemli olan bu tipin özellikleri. SMA tip 0 anne karnında bile kasları tutan, o kadar hani akut ve ağır olan tipi, en ağır tipi diyebiliriz. Bu bebekleri anne karnında kaybetme ihtimalimiz çok yüksek oluyor veya yeni doğan döneminde kaybetme ihtimalimiz çok yüksek oluyor. Tip 1 bebeklik döneminde hemen akut bir şekilde ortaya çıkıyor ve hızlı bir şekilde de ilerliyor. Çok da ağır bir tablo. Yine bu çocuklar da 6 aya kadar yaşayabiliyorlar. Kimisi 6 ay bile maalesef yaşayamayabiliyor. Dediğim gibi çok hızlı ilerlediği için, bütün kasları çok hızlı bir şekilde tuttuğu için maalesef. Tip 2, tip 3 bunlar çocukluk döneminde ortaya çıkıyorlar. Yine ağır bir tablo ama akut ilerlemiyor. Daha yavaş ilerliyor. O yüzden çocuk 10-12 yaşlarını görebiliyor. Ama günlük hayatında birçok kısıtlılığa sebep oluyor. Bazıları yürüyemiyor, bazıları yemek yemiyor, bazıları konuşamayabiliyor. Bu şekilde etkiliyor tip 2 ve tip 3. Tip 4 de hem hafif seyreden hem de akut ilerlemeyen, çok yavaş ilerleyen tipi. Bu kişiler erişkinliklerine kadar yaşayabiliyorlar. Ama yine günlük hayatta kısıtlamalara sebep oluyor. SMA ile ilgili ben böyle kısaca ve yüzeysel anlatmak istedim. Çünkü eminim bu konuda daha detaylı anlatan videolar vardır. Benim anlatmak istediğim asıl önemli nokta bunun tarama testlerinin evlilik öncesinde yapılabileceği, evlenmişseniz, çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız yapılabileceği, hatta evlenmiş genç çocuğunuz da varsa yine yapılabileceğini anlatmak istedim. Benim bu konuyla ilgili anlatmak istediklerim bu kadardı. Bu videoyu kısa tutmak istedim. Sorularınız varsa yorumlarda bekliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.